Belediyemizin satın aldığı bir imalatın hemen önündeyiz. Montaj çalışmaları devam etmekte. Tamamlandığında parke taşlarımızı, kilitli taşlarımızı, bördürlerimizi kendimiz üreteceğiz. Bu makineyle yaklaşık günlük 3500 metrekare, yıllık 1 milyon metrekare parke üretilecektir. Tam otomatik olan bu makinemizin buradan kamyona kadar yüklenişi aşamasında insan eli değmeyecek. Yine biraz ileride büz boru imalatımız olacaktır. 16 tırla bu makinelerimizi buraya sevk ettik. Şimdi montaj çalışmaları devam etmektedir. Urfa'mız için hayırlı uğurlu olsun diyorum.